Herkese merhaba. Bir anket sonucuna göre en çok öğrencilerimiz sıfat çekimi yani Almanca'da Adjektivdeklination'da çok zorlandığını biliyorum. O yüzden ilk videom sıfat çekimi olacak. Hazırsanız başlayalım. Sıfat çekimi yani Almanca'da Adjektivdeklination. Şimdi arkadaşlar sıfat, evet Almanca, Türkçe kıyaslama yaptığımızda maalesef Almanca bu konuda daha zor. Çünkü Türkçe'de herhangi bir çekim almadan güzel kadın, güzel adam, güzel çocuk diyebiliyorsunuz. Fakat Almanca'da güzel kelimesi yani schön belli başlı ekler alması gerekiyor. Bugün ilk partı yani bestimmte Artikel, der, die, das ve çoğulda sıfat çekimini nasıl yaptığımızı göstereceğim. Sıfat ismi niteliyor her zamanki gibi, Türkçe'de olduğu gibi ve fazladan çekim alıyor. Yani sıfat ismi niteler. Sıfat Almanca'da çekimlenir. Peki çekimlemediğimizde ne olur? Almanlar zarfı çekimlemiyor fakat sıfatı çekimliyor. O yüzden çekimlemediğiniz takdirde zarfla yani Adverb'la karışabilir. Hemen başlıyoruz. Belirli artikel yani Almancası bestimmte Artikel. Bestimmte Artikel tekilde 3 tane. Der, die, das, nominatif, akuzatif ve datif, genitif formlarını şimdi tahtaya yazıyorum. Nominatif, Türkçe'de ismin yalın hali. Buraya yalın hal yazıyorum. Bu sebeple ne ya da kim sorularına cevap verir. Hemen tekilde der, die ve das. Şimdiye kadar siz der Mann yani adam demeyi, die Frau kadın, das Kind çocuk demeyi öğrenmiş olmanız gerekiyor. Peki bu kelimelere ben bir zeki kelimesi eklersem, yani klug, zeki ifadesine yer verirsem nasıl yapıyoruz? Öncelikle artikelim ile ismim arasına klug ifadesini yerleştiriyorum ve bunu der, die, das için tamamını uyguluyorum.
Şimdi hepsine zeki ifadesini getirdim. Zeki adam, zeki kadın, zeki çocuk demek istiyorum. Fakat bu haliyle bıraktığım takdirde bu ne yazık ki sıfat olmuyor. Tek bir kuralım var bu aşamada. Arkadaşlar sıfat olması için e ekliyoruz. Hatta buraya da yazıyorum. Yani ne yapıyorum? Der kluge Mann benim için zeki adam değil. E harfini getiriyorum sıfat olabilmesi için. Der kluge Mann. Zeki kadın demek istiyorum. Die kluge Frau. Zeki çocuk. Das kluge Kind. Sıfat olması için eşittir e kuralını, birinci kuralımızı asla unutmuyorsunuz. İkinci halim yani akuzatif, ismin i, ı hali. Artikellerim akuzatif formunda değişkenlik gösterebilir. Bunlardan ilki der'nın den artikeline dönüşmesi. Die ve das'ta herhangi bir değişim olmuyor. Şimdi yeniden ben zeki adamı, zeki kadını ya da zeki çocuğu ifadesine yer vermek istiyorum. Yaptığım şey artikeli dönüştürmek, klug ifadesini yazmak. E takısını getiriyorum çünkü sıfat olması için e takısı getirmem gerekiyordu. Kluge, Mann. Aynı şeyi diğerlerine uyguluyorum. Fakat ikinci bir kurala yer vermemiz gerekiyor. O da değişim eşittir arkadaşlar n. Yani neyi kastediyorum? Artikelinizde en ufak bir değişim söz konusuysa, örneğin der artikelinin den'e yani ismin i halinde bir değişim varsa sıfatıma fazladan bir n takısı getiriyorum. Den klugen Mann. Bakın bunu herhangi bir şekilde önündeki den artikeli ne ile sonlandı diye yapmıyorum. Değişim olduğu için yapıyorum. Die ve das akuzatif formlarında herhangi bir değişime uğramadığından dolayı tutup da tekrardan buraya bir N harfi getirmiyoruz. Die kluge Frau hem zeki kadın hem de zeki kadını anlamına verebilir. Peki nasıl çıkarım yapacağım, nasıl anlayacağım derseniz yükleme sorduğunuz soruyla bunun zaten ismin i hali olduğunu anlayabiliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken değişim eşittir n takısını uygulamak. Diğer halimiz datif.
Datif ismin e hali. Artikellerim datif halinde yani ismin e halinde tamamı değişiyor. Hemen bakalım. Der artikeli dem, die artikeli der, das ise dem'e dönüşüyordu. Yani %50 şansınız vardı. Peki nasıl yapıyoruz? Zeki adama, zeki kadına ve zeki çocuğa demek istiyorum. Sırasıyla öncelikle sadece sıfat yaparak zeki kadına, zeki çocuğa ifadelerini yazıyorum. Bu şekilde kelimelerimi evet bir sıfat haline dönüştürdüm. Hepsine zaten sıfat olabilmesi için e takısı getiriyorum. Fakat diğer kuralım değişim eşittir n kuralı. Değişim var mı? Beraber kontrol edelim. Der artikeli datifte yani ismin e halinde dem'e dönüşmüş. Bu demek oluyor ki değişmiş. O zaman ne yapıyorum? N takısını getiriyorum. Dem klugen Mann. Die artikeli nominatifle kıyaslıyoruz. Datif halinde der'ya dönüştü. Değişim eşittir n. Der klugen Frau. Das artikeli ise yine datif yani ismin e halinde dem'e dönüşüyor. Dem klugen Kind. Yani ne oldu? Değişim eşittir n kuralından artikelim değişime uğradığı takdirde bütün kelime türüme bir n takısı getiriyorum. Kesinlikle bunun daha önce de söylediğim gibi önündeki artikelin değinle, deyimle yani ni'de ya da manisayla sonlanmasıyla ilgili değil. Neye dönüşürse dönüşsün değişim eşittir n kuralını uyguluyoruz. Son halimiz genitif. Genitif ismin nın nin hali kimin sorusuna cevap veriyordu ve artikelim yeniden bir değişime neden oluyor. Ne yapmıştık? Der ve das des'e dönüşmüştü. Die ise der. Hemen yazalım. %50 yine aynı şekilde şansınız var. Des, der, des dönüşümlerimiz bu şekilde. Peki zeki adamın, zeki çocuğun ya da zeki kadının demek istiyorum. Nasıl yapmalıyım? Hemen yazıyorum. Des, kluge, çünkü sıfat olması için e takısını getiriyorum. Tek heceli ise hatırlayın arkadaşlar, bu bundan önceki konuların konusudur. Mannes. Diğerine geldim. Der kluge, sıfat olması için e'yi her halükarda ekliyoruz. Frau, zeki kadının. Ve son olarak des Kluge Kindes. Kuralım neydi benim için? Sıfat olması için e takısı getiriyorum ki bunları yaptım. Diğeri ise değişim eşittir n kuralı. Değişim var mı? Evet, D artikeli des'e dönüştü. Değişim eşittir n, klugen diyorum. Ya da die der'ye dönüştü. Klugen. Das des'e dönüştü. Klugen. Değişim eşittir n kuralını uyguladık. Evet, biliyorum kulağa hoş geliyor. Hepsine SS takısı getirmek oldukça kolay. Des kluges Mannes diye. Ama önemli olan neydi? Değişim eşittir n kuralına dikkat ederek bütün önünde belirli artikel varsa, yani der, die, das'ın dışında arkadaşlar işaret zamirleri artikel belirtebiliyor ya da soru zamiri olan welcher gibi, bu kuralı uygulayarak hepsinde sıfat çekimi yapabilirsiniz. Ve son olarak tekilleri yaptık. Değişim eşittir n kuralını uyguladık. Sıfat olabilmesi için e'yi ekledik. Peki çoğulda ve bestimmt yani belirli bir artikel varsa çekimi nasıl yapıyoruz? Hemen nominatif, akuzatif ve datif formun genitif formuna göre artikellerimi sırasıyla yazıyorum. Şimdi çocuklar diyeceğim, zeki çocuklar. Peki bunu nasıl söylüyoruz? Öncelikle hepsini zeki ifadesini yazabiliriz. Bu şekilde bıraktığımız takdirde maalesef bunu sıfat olarak kabul edemiyoruz. Yapmamız gereken şey sıfat olabilmesi için neydi? E harfi eklemek. Hepsine sırasıyla E harfini hiç düşünmeden hangi aşamada halde olursa olsun ekleyebilirsiniz. Burada şöyle bir farklılık olacak. Şimdi değişim eşittir n kuralını evet uyguluyoruz. Fakat tekille çoğulun bir farklılığı olması gerekiyor. Bu farklılığı da değişim olsun ya da olmasın hiç fark etmez. Her halükarda n takısı ekleyerek yapıyorsunuz. Yani arkadaşlar die klugen Kinder, die klugen Kinder, den klugen Kindern, der klugen Kinder. Çoğulda önünde belirli ve çoğul bir tanımlılık artikel varsa hiç düşünmeden hepsine EN takısı getirebilirsiniz. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz ki datif halde çoğul hali eğer ismimin ne ile sonlanmıyorsa n ile sonlandırmanız gerekiyor. Bu şekilde bakın birinci n artikelden geldi. İkincisi sıfattan klugen ve üçüncüsü de çoğul halinin n takısından geldi. Akılda kalıcı olabilmesi adına buraya 3N kuralı diyebilirsiniz. Böylece belki biraz daha akılda kalıcı olmuş olur. Almanca'da sıfat çekimi zor değil, nasıl öğrendiğinizle ilgili. Bu gibi konuları daha fazlasını paylaşmamı istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.